Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ama bugün sizlerle beraber AVM'de gizlice kalacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani acayip ikimiz de çok heyecanlıyız. Bildiğiniz gibi de Toca Boca'nın en küçük AVM'sinde çekeceğiz bunu. Merhaba arkadaşlar, ben Toca Life Melisa. Bildiğiniz gibi yani işte benim hilesizdeki saçlarım farklı, hilelideki saçlarım farklı arkadaşlar. Ben de çok ama çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilesiz de Toca Life Melisa'nın piercingi var. Hileli de var mı bilmiyorum. İkimiz de acayip heyecanlıyız. Acaba biz bunu başaracak mıyız, başarmayacak mıyız hiç bilmiyorum. Ama başaracağımıza eminim. Yani kesinlikle başaracağız yani %100 eminim yani başaracağımızı. Bir de ilk defa ben kalıyorum. O yüzden <laughs> yani ikinci kere. Kaydı durdursana. Bir kaydı durdur. Durdur kaydı. İyi çekiyor değil mi? Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada benim kameramanım ablam. Ya abi ya bir de soruyor videoda. Hesap soracakmış gibi. Evet arkadaşlar, kameraman burada ablam yani. <laughs> Yani ikimizin de ablası oluyor arkadaşlar. Şimdi bir versene bu kamerayı bana. Ver. Ver kamerayı bana. Hayır ya, yüzümü gösteremezsin. Yüzünü göstereceğim, ver kamerayı. Evet arkadaşlar, burada ablam var. Merhaba ya, ben abla değilim ya. Ben şeyim ya, nineyim nineyim. Çık git buradan. Ben nineyim. Tamam. Tövbe tövbe, bir de bana hesap soruyor. Neyse. Umurumda değil. Çok utandım ya. Neyse atlayacağım. Neyse balık da tutayım atmışken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o da benim ablamdı. Yani ikimizin de ablasıydı arkadaşlar. Burada aslında alacak bir şeyimiz yok. Bir de şunu çıkarttım çünkü yani rahat giyindik bir de. Çünkü sığmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Burada gözlüğünü unutmuş arkadaşlar. Dın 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 dın. Neyse bu gözlük benim oldu. Ha ha. Neyse arkadaşlar, o zaman buradan alacağımız pek bir şey yok. Kredi kartını da alacağım belki öderiz diye. Yani o yüzden evet arkadaşlar, sizleri gerçekten de çok seviyorum. O zaman AVM'de görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz AVM'ye geldik. Biraz sessiz konuşmaya çalışacağım çünkü bildiğiniz gibi burada insanlar var. Yani tın tın tın. Neyse arkadaşlar, sizi çok ama çok seviyoruz. Şu anlık biraz sessiz olmamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten birazdan kapanacak diye biliyorum. Abi ya, ben buradaki topu almak istiyorum. Bir şey yapabilir misin lütfen? Tabii tabii, ver bana topu. Ben şuradan böyle paketleyeyim. Al çocuğum. Teşekkür ederim. Anne, anne. Anne bak, çok güzel bir oyuncak aldım. Aferin çocuğum. Ben şuradan bir para çekmem gerekiyor çünkü birazcık alışveriş yapacağız. Neyse hadi gel. Şuradan bir paket alalım. Valla patatesli sarımsak yapacağım. Benim çok güzel bir tarifim var. Hiç kimseye de söylemem. Neyse ben bunları alacaktım efendim. Kaç tuttu? 10 dolar. Tamam o zaman ben vereyim şöyle. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz hanımefendi. İyi günler. İyi günler. Hadi gel oğlum. Çıkalım biz buradan. Alışverişimiz bitti. Evet sayın müşterilerimiz. Mağazamız birazdan kapanmak üzeredir. Lütfen herkes mağazadan çıksın. Aa kardeşim hadi gel biz artık çıkalım, mağaza kapandı. Evet evet hadi çıkalım. Mustafa sen de gelsene. Tam geliyorum, ben de çıkıyorum. Hadi gelin gidelim. Tamam artık benim de çıkmam gerekiyor. Şuradaki ışıkları da ben kapatayım. Hemen şuraya ışıkları ben kapatayım. Şöyle yapalım. Hep de ışıkları kapatma bana kalıyor. Neden ya? Onlar neden kapatmıyor? O zaman burada böyle kapatayım. Tamam, her yer kapandığına göre ben o zaman artık çıkayım. Evet arkadaşlar, yani bizi fark etmediler bile. Yani bu acayip güzel bir şans arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada ışıkları bile kapatmadılar yani arkadaşlar, her yerde kapatıp buraya bile adam girmedi yani. Biz bile şu anda kapattık. Yani böyle yapmamaları gerekiyordu. Böyle yani yapmamaları gerekiyor. Yani enerji tasarrufu kullanmıyorlar galiba. Bize diyorduk ay acaba nereye saklansak diye ve bizi fark etmediler bile. Bu ayrı bir şanslı bir şey yani. Kapatmaları gerekiyordu arkadaşlar. Gerçekten çok kötü yani, burada elektrikleri hiç tasarrufu kullanmıyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada hayvanlar var. İnşallah konuşmazlar yani. Yani şey kanka, ben acıktım.
Oy bir dakika. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun kanka? Nerede acıktın ya? Acıktım işte kanka, ben de bol bol yerim ya. Sen bir görürsün. Kesin yemek de vardır burada. İyi hadi ye. İyi hadi ye hadi. Var ya sen benim yemek yememe hiç karışamazsın. Ben istediğim gibi yemeğimi yerim canım. Şimdi burada çok güzel en sevdiğim yemek var. Var ya şimdi bir bulacağım en sevdiğim yemeği. Şunu bir bırakayım. Sen tut be bunu. Allah'ım hep ben tutuyorum. Neden ben tutuyorum? Allah'ım ya. Şimdi ben buradan en sevdiğim yemeği yiyeceğim. Oh çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Ya, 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 ya. Ben var ya öyle bir yerim ki. Ama yani karışamaz. Şimdi ben bulacağım en sevdiğim yemeği. Ah nerede ya? Neyse buralarda bir yerlerde olur. Neyse ben bir arayayım. Nasıl ya? <laughs> Kanka ne oldu?
En sevdiğim yemekten yok.
Kanka ne oldu? En sevdiğim yemekten yok ya. Kanka gerçekten bunun için mi ağlıyordun? Gerçekten bunun için mi ağlıyordun? Ya, tövbe tövbe, bunun için ağlanır mı kanka? En sevdiğim... Ya sen de. Ne diyeceğimi bilemedim ya bak senin yüzünden. Allah'ım dilim dolanıyor senin yüzünden. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hala gündüz yani. Akşam olur birazdan zaten. Neyse. Yani kredi kartımız da burada. Ben de şuradan bir pizzamı alayım. Oh. Oh. Şöyle. Dur. Pozumu da vereyim. Dur şu pozuma hazırlanıyorum. Dın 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 dın. Mis gibi. Pizza her zaman yanında. Neyse. Kredi kartı da ödenmiyor. Ha, bunlar da sürekli nakit nakit nakit. Neyse şunu şöyle koyayım. Tamam. Okey. Kanka. Kanka. Ne oldu? Kanka. Ne oldu kanka? Kanka. Kanka ne oldu söylesene. Kanka söyle. Söyler misin? Ya şey kanka. Benim canım meyve suyu çekti.
<laughs> Meyve suyu istiyorum.
Ya kanka şaka mısın ya sen de? Daha az önce pizza yedin, ne meyve suyu. Neyse hadi iç.
Oh. Şöyle içeyim içeyim içeyim. Kanka ne yapıyorsun? İçeyim içeyim şöyle. Kanka. Kanka neden içiyorsun bu kadar fazla? Kanka ne güzel işte. C vitamini, C vitamini yiyoruz burada. C vitamini yiyoruz. Bir de yiyoruz diyor ya. Kanka içiyoruz hemen gerekmiyor mu? Bu kadar fazla da içilmez. Ama C vitamini. Neyse kanka bir durdursana. Heh, durdurdum kanka, ne oldu? Şimdi bak kanka seninle reklam yapacağız burada. Ne reklamı? Bak şimdi burada Pınar Süt nerede? Var ya bak benden çok güzel bir reklam olur canım. Şimdi buradan bir tane bir Pınar Süt var mı? Ha şurada. Tamam şimdi kanka ben başlat birazdan. Birazdan başlatacaksın. Başlat. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Nı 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 nı. Büyüdüm, büyüdüm. Hadi bu Pınar sütünü içmeyi unutma. Çok güzel. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Nı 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 nı. Büyüdüm, büyüdüm. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Tamam kanka bitti reklam. Kanka ne güzel işte bak söyledim. Kanka bu ne, sözleri bile bilmiyorsun. E biliyorum kanka işte ne var. Büyüdüm büyüdüm işte. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam oldu yani ne yapacağız biz de bilmiyoruz yani. Yani buralarda. Yani ben sıkıntıdan patladım arkadaşlar. Biz de kendi biraz dansımızı yapalım be. Hadi dans yapalım, dans edelim. Aslında burada da telefon var. Hadi telefon alalım. Kanka. Ne oldu? Az önce birisini aradım. Kanka var ya hiç bize iş açma lütfen. Tamam. Hadi biz burada dansımızı edelim. Dur hazırlanalım, bekle. Heh. Şöyle gelelim. Na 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 hemen tıpış tıpış geliyor. Belki seni arıyor. Belki öyle sarıyor. Na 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 na. Kanka neden durdun? Kanka hadi bir daha başlayalım. Dur bekle. La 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 tra la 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 la. Kanka durdum bile çünkü burada para var. Money money. Kanka belki birisi unutmuştur. Koy onu oraya. Allah hırsızlık da yapmayalım ha. Ben şöyle koyalım. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam biz dansımıza devam edelim kanka.
Bak telefon çalıyor. Açsana hemen. Üf ya, ben de nasıl paralarımı unuttum. O paralarımı ben oğlum için topladım. Ona hediye alacaktım. Üf ya, ben de nasıl unuturum ya. Bu paralar bana çok gerekiyor. Hemen bir gideyim. Ay ay. Hiçbir şey de göremiyorum ya. Kanka biri geldi. Kanka biri geldi, sessiz ol. Tamam kanka. Kanka çok korkuyorum ben. Kanka. Üf. Ay ayağım takıldı ya. Öf tamam, şuradan bir paramı alayım. Üf, ben de hiçbir şey göremiyorum. Bir ışıkları bir açayım şuradan. Hı. Gördüm sizi. Sizi polise şikayet edeceğim. Hayır hayır, şikayet etmeyin, şikayet etmeyin. Edeceğim edeceğim, polise şikayet edeceğim. Siz ne hakla buraya geliyorsunuz böyle? Siz hırsızlar. Sizi polise şikayet edeceğim. Kanka kaçmamız lazım. Dur şuradan bir paramı alayım da. Telefonumu almam gerekiyor. Telefonum da yok ya. Şuradan polisi arayacağım zaten. Kanka kaç.